Hadi bakalım bu Korsan Kral'ın höyüğünden ne çıkacak?
Oh, wow. This is gorgeous. I'm glad you're here with me.
Oha! Altın yanıymış bu. Yuh, dur bakayım bir. Şunu bir aç. Al, bunu al. Etkinleştir. Oha, oha, hazine bulduk. Dur. Dur, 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 dur bir saniye. Gel şunu bir at, şunu bir. Bir dakika, topla topla. Bunların hepsini alabiliyoruz. Tamam, zengin olduk. Zaten zengindik de daha da zengin olduk. Allah, hepsini toplarım. Paraya hayır, hayır demem. Ağırlığı yok, bir şey yok. Bu kadar parayı da ne yapacağız onu da bilmiyorum gerçi de. Sen yine al gitsin.